Merhaba canlarım. Yeni bir günden kucak dolusu selamlar, sevgilerimi gönderiyorum canlarım. Bildiğiniz gibi bayram yaklaşıyor. Kız kardeşim geldiği günden beri başladı işlere. Dedim bırak iki cam benim olsun dedim. Yine kıyamadı. Bu büyük camı silsen dedi. Bugün sizlerle canlarım şöyle sohbet ede de camlarımızı sileceğim. Dışarımız çünkü dışarı taraf çok kirli. Kırmızı toz hala her yerlerde. Birazdan da göreceksiniz ya mutlaka. Böyle ben yavaştan yavaştan başlayayım canlarım. Nasılsınız? Dünden beri ne yaptınız bir tanelerim? Bizler yemeği, işe başla, iş bitsin yine işe başla. Şimdi damdan indim. Şu an saat bir buçuk. Dam korkunç sıcaktı. Çiçeklerimi yağmurlama yaptım. Sabah altıda sulamıştım. Bu saatlerde ve ikindine doğru bir yağmurlama yapmam gerekiyor canlarım. Ben böyle yavaştan başlıyorum zaten canlarım. İki kova suyum var. Bunlar zaten yıkadık, koltukları sildik, geçirdik örtülerini. Kediler var, çok yırtıyor yani. Deri, kenarlar deri bunun. Paramparça. Hele benim evi görseniz onu da göreceksiniz de. Çekemiyorum, inanır mısınız? Ben böyle bu bezim biraz küçük aslında, şunu mu alsam? Ben e, biraz yukarıları, birazcık bizim camları. Ay benim yavrum gelmiş. Sen orada bana bak. Bana bak. Bu suyu ben fırçalamak için yaptım canlarım. Önce fırçalayıp sonra sileceğim. Böyle çünkü önce bir... Gel aşkım gel. Gel. Al mama geri gitti. Geri kaçtı. Kedişimi aldım canlarım. Şu perdemi önce çıkarayım da aldım gene ben biliyorsunuz. Perdeleri çıkaralım. Kapıyı kilitledim. Canlarım eski evler çok yüksek. Ne boy yetiyor ne bir şey. Merdivene çıksan ayrı sorun. Allah var ben yapamadım. Benim işim gücüm yemek yap, annemin doyur. Bulaşığı yıka, markete git, fatura öde. Kız kardeşim aralarda geldiğinde birer kere siliyor bunları. Bak. Bakın canlarım. Böyle güzel sileceksin camı. Bunlar ön çalışma. Bundan önce yapacağım, sonra sileceğim.
Bak buralarına da geliyor. Orayı da yapacağım. Bir dayı da yanıma alsaydım dökülenleri yavaş yavaş alırdım. Böyle köpük köpük yapıyoruz canlarım. Öyle tozuyla silemem. Bu temiz suyum burada kalacak. Bu ikinci suyum. Sandınız mı ben hortumsuz dururum? Şimdi hortumumu getireceğim. Dış kısmı tümden yaptıktan sonra durulayacağım. Korkunç çamur var. Kırmızı toprağımız her yerde. Biliyor yani güney tarafta olanlar, Adana, Antep, Mersin, Diyarbakır'da yaşayanların hepsi aynı sorunu yaşıyor. Yazıyor çünkü arkadaşlar. Alayım ben de. Dışarı çıkayım. Oh, buz gibi canlarım, yandı içeri. Böyle kapatayım fazla su gitmesin. Hortumumu da takmamışım ama takarım ben bir ara. Bakın canlarım, buralar bizim sokak, cadde. Cadde demeyeyim sokak ama bütün arabalar buradan geçer. Bütün baraj yolu tıkandı mı bütün arabalar buradan, yollarımız da çok bozuk. Ben zamanında ayakkabı almaya gittim bir mağazaya. Spor ayakkabı giyebiliyorum anca dışarıda dizlerimden dolayı. Onda iyi bir marka almak zorundayım ki hepsini giyemiyorum. Mağazaya gittim. İstediğim model yok. Siyah istiyorum. Yok, beyaz var diyor. İlla ki abla bunu al, ne var ne güzel diyor. Canım dedim, sen benim nerede oturduğumu biliyor musun dedim. Nerede abla dedi. Nokta nokta mahallesinde oturuyorum dedi. Abla tamam dedi. Alma, ben sana siyahını getirttireceğim çünkü ben de o mahallede oturuyorum dedi. Ya bu da güzel bir anım çünkü giyemezsin beyaz ayakkabı falan bir tanelerim. Bakın canlarım, böyle yapacaksın. Öyle elinin dışıyla olmaz. Böyle cam sil. Böyle bezle sil.
Bak. Şimdi hortumumu da getireceğim. Şöyle geçersem daha rahat olacağım. Demirlerden bir iş yapamıyoruz mu kuzularım? Yapamıyoruz. Her tarafımız demir. Yıllarca demirsiz oturduk. Yıllar sonra iki kere üst üste hırsız girdi. Şuralara biraz zor oluyor ama şöyle yapacağız. Çok güzel oluyor canlarım. Bunu yapıp yıkayıp sonra temiz suyla sildiğimde ışıl ışıl olur. Önce pis tozunu, kirini alıyoruz. Şura biraz zor giriyorum ama ışıl ışıl yapacağım. Işıl ışıl. Şimdi takipçilerim, canlarım diyecek sen suyu çok seviyorsun. Ben suyu çok seviyorum. Canlarım gerçekten çok seviyorum. Misler gibi olacak. Ah, böyle cam silen gördünüz mü? Göremezsiniz. Siz nasıl siliyorsunuz canlarım? Tabii müstakil olmayanlar tabii su filan akıtamaz. Bunun da özgürlüğü burada. Şimdi bu enerjinin dış e, ünitesini de yıkayacağım. Hortumu getirmişken damdan. Bakın bakın. Oh. Toz kir kalmadı. İkinci suyuma tertemiz olacak. Ha. Şurayı da yaptım. Hortumumu getireceğim. Çok güzel olacak. Çok. Canlar bir hafta on gün çamur yağdı. Ne yapalım? Normal silmeyle gitmez. Gidiyorum ben hemen hortumumu takıyorum. Damdan getirdi kız kardeşim. Çıkma sen yorulma dedi. Ben hemen hortumumu takıyorum.
Temiz oluyor. Tamam, orası kalsın, onu içeriden yapacağım. Bakın şimdi canlar, bakın bakın. Oh, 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 oh. Birini pasını atıyoruz önce. Sonra da normal silmemi yapacağım. Bakın şuradan da limonumu sulayayım. Oo, benim limonuma bakın limonuma. Tabii bütün pislikleri attım. Biraz sonra merdiveni yıkayacağım diye. Oo, yanıyor, yanıyor. Yanıyor limonum böyle. Geçen sene canlarım on kilo belki limon verdi. Her gün bunu da damdan yağmurlamasını yapıyorum. Yanıyor yoksa. Bak çiçeklerime de tutuyor. Canlarım annem çekirdek çinçleme hepsinin içine atıyor. Temizliyorum, temizliyorum. Bakın bunun için doldurmuş. Doldurmuş kuzum benim. Şimdi o köpükler içeride. Burada yok. Hemen kapımı şöyle tutarım ben. Oo, parladı parladı. Çok kolay silinecek. Bundan sonrası kolay. Demirlerim de toz olmuş. Böyle sular aksın kirli. Bakın nasıl kirli su aktı. Bakın camlardan topraklara. Şimdi ünitemi yıkayacağım. Çamaşırı alayım. Suyu kapatayım mı? Kapatmayayım. Hemen, hemen yaparım. Hemen yaparım. Bunları hemen koltuğun üstüne atayım. Böyle. Canlarım kız kardeşim kapattı. Kabul etmedi. Kayacaksın sen dedi. Çünkü köpüklü ve şey. Ben şimdi buradan şunlara sıçramazsa iyi olur. Çok korkunç olacağından eminim ama bayrağımızı önce alalım. Kız oradan gelecek çünkü. Şöyle tutmaya başlıyorum canım. Bak hele şartları indirdik mi? Seyran tutarsa beni. Evet can, şarteri kapattı. Unutmuşuz Allah korusun. Gerçi yağmurun altında, herkes şimdi yağmurun altında. Zannetmiyorum yani. Bakın bakın bakın. Ben bunu iki üç aya bir yıkarım yani hortum taktığımda ama bak.
Birazcık fırçam. Dört işler, kirli işler. Bakın bakın bakın, Allah'ım yarabbim, deliklerin her köşesine gelin. Heh, ben balkonumu da yıkayayım, hemen silmeye geçeyim balkonu. Şöyle bir fırçalayayım. Artık silme işimiz bitti zaten. Bakın bakın, çamur çamur, kum kum. Kum canlarım, kum, her kırmızı kum, toprak. Bezleri de tutayım ıslanmışken. Bunlar şöyle bayrağımı da yıkayayım. Toz olmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Canlarım, ben bu su kap suyu kapatayım çünkü bizim suyumuz yavaş akıyor. Ben onu iyice fırçalayıp boş akmasın. Hı.
Hemen şeyime başlıyorum. Gerçek silmeme başlıyorum artık. Tertemiz oldu zaten camlarım. Böyle pırıl pırıl, ne pervazı kaldı ne camı, tertemiz. Artık istediğimiz gibi silip kurulayacağız. Şurayı da en son alacağım bezimle. Ee, yol yol oldu demek ki oralarda. Çünkü burada da odun sobası, kömür sobası yakıyoruz. Bunun annem gibi tütmüyor, bizimki çok tütüyor ama ne kadar da olsa gizli tütmüş. Şuralarda belli oldu. Köpük köpük yeter. Yetmediği yere şimdi sandalyeyle çıkacağım. Çok güzel yaparım, yaptım mı canlarım, çok güzel yaparım. Böyle elinin dışıyla şöyle, şöyle yaptım mı yüreğim dayanmaz. Vura vura. Ah bir de on santim daha boy olsa sandalye falan kullanmayacağız ama ne güzel olacak. İş tutması bile kolay olacak. Biraz dışarıdan yapayım, sandalye koyduğumda, dışarıdan yapayım, sandalye koyduğumda üstleri yaparım. Tertemiz. Bezimle her tarafını alabilirim. O kadar temiz. Yukarıları var ya, boyanmış gibi yaptım. Hı, buralar pırıl pırıl olacak. Nasıl is olmuş. Bütün mahalle kömür sobası yakıyor canlarım. Bu dıştan şuraları var ya. İşte çekiyor işi. Heh. Biraz da buradan yapayım ben size göstermek için, yoksa daha sandalyeyle yapacağım için şu an çıkmayayım sandalyeye. Hoş olmaz. Düşerim falan, tutar çünkü beni kardeşim. Çıkartmaz öyle tutmadan.
Her yerleri yaptım zaten. Sandalyeye çıkılacak yerleri de yaparım canlarım birazdan. Bakayım bakın üstleri zaten pırıl pırıl artık. Toz, kir bir şey yok. Sadece bir en üstlere sandalyeyle yapıp kurulayacağım. Burayı örteyim ben. Çok arabaların sesi geliyor. Ben burasının biraz da arkasını sileyim. İş çok canlarım. Şimdi cam silinince iş bitmiyor. Bütün su buraya aktı. Artık ev başlayacağım. Biraz o hortumu takıp ortaları alırım. Hortum takık zaten. Dilim alışmış ya hortumu tak hortumu. Hortumsuz yaşayamıyorum. Çünkü akıyor bizim su. Dışarıdan merdivene gidiyor. Hepsi birden oluyor yani. Zaten şu an öylesine siliyorum. Çünkü gerçekten pırıl pırıl oldu fırçayla. Fırçayla bunun gücünü veremem. O fırçayla nasıl bir güç verebiliyorsun böyle? Zaten şey oldu. Şurayı da alacağım canlarım. Niyeyse burada bir siyahlık görünüyor. Bakın. Bura isi çekmiş. Aslında boya istiyor işte. Evler boya istiyor yani her sene. Yani boyacılar da korkunç rakamlar istiyor. Bir düşündüm bizim ev çok kötü olduğu için. O da tanıdıktı, diyor ki abla hiç yaptırma biraz bekle. Ben yapacağım canlarım. Evimi boyayacağım. Boyamı aldım. Ee, bugün ruloyla şey alacaktım. Hani hemen yapamayacağım da şöyle bir serinlik havalara denk getirmem gerek. Çünkü bizim evin içi damda duruyoruz ama evin içi korkunç sıcak oluyor. Üçüncü tam dam güneşi aldığı için. Yapacağız onları canım, birlikte yapacağız. Her gün birini yaparım. Bir gün mutfağı, bir gün koridoru, bir gün de girişi. Yatak odasıyla yapamam çocuğun odasını. Büyük oraları ileride boyattırırım onları. Şuraları hiç hoşuma gitmedi. Nasılsa birlikte.
İş bitmiyor, bir de bayram geliyor Allah'ın izniyle. İki dakika oturayım, yüzüm çok yandı herhalde. Şöyle ışığa doğru oturayım. Benim telefon biraz sorunlu canlarım. Karanlık çekiyor, e, odaklanama, odaklanamıyor. Normalde kız kardeşiminkine çekiyor da tesadüf şarjı yoktu. Ben dedim hemen şu işi yapayım. Saat iki. Daha neler var neler. Daha yemeğe hiç başlamadım. Yaparım değil mi canlarım? Allah razı olsun. Sizlerin dualarıyla daha ben neler yaparım, neler yaparım. Tesadüf olur, kanalımı gören olur. Videolarıma bakarlar. Takip ederlerse çok sevinirim. Güzel günler geçiririz, eğleniyoruz Allah'a şükür. Yemeğimizi yapıyoruz, işlerimizi yapıyoruz. Sizlerin sayesinde güç kuvvetim var. Gerçekten gücüm kuvvetim daha bir... Ne bileyim ben bu kadar güvenmiyordum kendime. Dizlerim ağrımıyor çok şükür. Takip ederlerse çok mutlu olurum. Zaten değerli takipçilerimin hepsinin başımın üstünde yeri var. Çok seviyorum onları. Canlarım hepsi, canlarım. Hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu video çok uzar gider. Çünkü yukarıları merdivenle alayım. Şimdi çıkmayın merdivene. Hoş olmaz yani. Ben bir de düşerim heyecandan. Yavaş yavaş oraları alıp bir kurulayacağım. Ben otururum ha. Zannetmeyin ki bundan sonrasını yaparım. Yaptırmaz kız kardeşim. Yaptırmam değil mi? <laughs> Canım benim böyle diyor, diyor. Yaptırmaz. Şimdi ben buraları kurularım. Bitti. Evin içini böyle belki birlikte alırız. Gerisini o yapar. Ben de yemeğe koyulurum herhalde. Düşünmedim daha ne yapacağım düşünemedim canlarım. Sizleri seviyorum bir tanelerim. İnanın gerçekten çok seviyorum. Ee, bayağı terledim bakın. Su gibi terledim canlarım. Bugün çünkü hava çok sıcak. Biraz önce dama çıktım. Çok sıcak. Yemeğimi geç yapacağım yani. Gerçekten çok sıcak dam. Yani dört buçuk, beşi geçmesi gerek benim dama çıkıp yemeğimi yapabilmek için. Hepinizi seviyorum canlarım. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, hep mutlu kalın.